Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi koskocaman bir güncelleme geldi PUBG Mobile'a. İnanılmaz efsane bir şekilde değişmiş oyun. Görüntüde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar inanılmaz bir şekilde gerçekten gayet güzel bir arayüz yapmışlar. Bu sefer takdir ettim gerçekten güncellemeyi. Arayüz bence çok kullanışlı olmuş ve gerçekten çok ilgi çekici bence. Şöyle söylemem gerekirse her yer neredeyse değişmiş arkadaşlar kullanım açısından. Onun haricinde müthiş bir set alabileceğimiz bir taktik var. Ayrıca o kadar kolay ki inanılmaz. Belki birçoğunuz aldı, belki de birçoğunuz alamadı arkadaşlar ama ben size buradan bilginiz yoksa gerekli bilgiyi vereceğim. Ve okullar açılana kadar neredeyse arkadaşlar, okullar açıldıktan kısa bir zaman sonra siz de o mükemmel efsanevi sete vermiş olduğum taktikle arkadaşlar kavuşacaksınız. Bu arada dostlar 80.000 aboneye doğru gidiyoruz gördüğünüz gibi. Aşağı bakarsanız 80.000'e böyle bir adım kaldı yani. O yüzden 80.000'e doğru giderken arkadaşlar vereceğiniz her bir destek benim için çok önemli. Destek veren kardeşlerime şimdiden çok teşekkür ederim. Videoda like atmayı unutmazsınız arkadaşlar, sizlere zahmet. İlk baş ben onu göstereceğim. Sonra birlikte şu zombi moduna bakacağız. Nasılmış, nasıl oluyormuş bakalım. Arkadaşlar başarımlar artık bu görev denilen yerde. Şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar başarım kısmını görüyoruz. Alt tarafta şöyle ellerini kas yapmış bir ifade var. Oraya basacağız arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi şunu geçtim. Bunu beğenmedim açıkçası pek. Hem de bunun için şart biraz daha zor. 1000 tane maç, 1000 tane klasik modda maç oyna diyor. Fakat arkadaşlar bu hem şart olarak daha basit hem de çok tatlı bir kostüm bence. Hani düşünsenize şununla Weekend'de de falan böyle inanılmaz güzel olacağını düşünüyorum ben. Ayrıyetten gerçekten oldukça şık ve böyle ihtişamlı bir görüntüye sahip. Ben bu sete aşık oldum. Hani gördüğüm en iyi setlerden bir tanesi arkadaşlar. Tabii bu biraz kişiden kişiye değişecek bir konu. Hani herkes benim gibi beğenmeyebilir. Bunun için arkadaşlar şöyle bir şart koşmuş oyun bize. Arda arda 60 gün giriş yaptım. Siz şimdi diyeceksiniz ki abi ben 60 gün defalarca yapmışımdır daha önce diyeceksiniz. Arkadaşlar ben de yapmışımdır. Fakat oyun size diyor ki ne olursa olsun bir gün bile girmemezlik yapma diyor 60 gün boyunca. Biz bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Hemen size hatırlatayım. Telefonunuza herhangi bir yerinize not alın. Tamam mı? Bu konuyu telefonunuza ya da herhangi bir şeye not alın arkadaşlar. Unutmamak için. Ne bileyim böyle ben şey yapardım, böyle bir şey unutmamak için bir bileklik falan takardım. Öyle bir teknikler de deneyebilirsiniz. Ama arkadaşlar yapmanız gereken tek şey bir el bile atmasanız, hatta böyle ne bileyim girip böyle 2 dakika bile beklemeseniz sadece giriş yapıp şu ekranı gördünüz ya, ana ekranı, çıkmanız yeterli. Ama her gün arkadaşlar bunu yapın. Yani şöyle söyleyeyim size, bir gün bile PUBG Mobile'e giriş yapmadan geçirmeyin ki bu sete sahip olalım arkadaşlar. Mükemmel. Ben de bugünden sonra o set için bunu yapacağım. Belki de şu anda benim 10 günüm kaldı. Belki de sizin 5 gününüz kaldı. Belki de yarın arkadaşlar siz alacaksınız. Bunu bilemeyiz. O yüzden siz bugünden sonra düzenli bir şekilde bunu yapmayı Başlayın ki belki bir haftada alacaksınız, belki 2 haftada. Çünkü belki birikmişliğiniz var ve bu birikmişliği göremiyoruz arkadaşlar. O sebepten haberiniz olsun, şu mükemmel seti lütfen alalım. Alanlar bana aşağıya yazsın lütfen. Gerçekten ben çok beğendim. Ben çok istiyorum onu. Onun haricinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada hastalık modu zombi, ya Evo modunda arkadaşlar hastalık modu olarak bir zombi modu eklenmiş. Buna birlikte squad, zaten squad zorunlu olarak büyük ihtimal. Birlikte bir bakalım arkadaşlar. Nasılmış, ben de merak ediyorum. Birkaç videoda tabii ki de gördüm ama oynamadım. Bakalım oynayınca birlikte neler olacak arkadaşlar. Bu arada dostlar gerçekten böyle Ağustos'un şu an ortası sanırım. Bu sebepten bu hızlı gelişim için arkadaşlar sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten şu an bu videoda bu kısma kadar izleyen kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Ben muhafız olmak istiyorum. Ha, seçmek yok mu? Tamam. Zombiler geldi. Zombiler vs muhafızlar. Son 3 bitirici muhafız olur. Zombiler ve bitiriciler. Okey. Tamam. Şu an kim ne olduğunu bilmiyoruz, değil mi? Aynen. Şu an ne olduğumuzu bilmiyoruz. Niye sıkıyoruz? Oha! Kardeşim ne oldu ya? Niye uçtuk? O M4'te bir dakika. M4'te 60 mermi var. Orman stili uzatılmış şarjör çok tatlı bu arada. Aa, zombi geldi. Evet. Şimdi eğimimiz konuşacak tatlım. Bu sefer eğimi olan konuşur. Bir dakika. Ho. Dur tamam. Ben de buraya geleyim. Hey donma, tamam mı? Lanet olsun. Ha, burada burada. Evet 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 evet, headshot headshot. Tamam, çok güzel. Headshot'lara boğduk arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Zombi kardeşimiz bizden kaçamadı. Hop, buradan geliyor bir tane. Bo bunu bo bunu bo bunu. At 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 at, headshot headshot. Mikrofonu yiyordum az kalsın. Gel buraya gel buraya gel buraya. Lanet olası zombi, pislik zombi. Geber artık. Al sana bakalım. İşte böyle ölersin. Crash yedim arka, inanılmaz. <laughs> Arkadaşlar geçen el bildiğiniz gibi bir anda oyundan attı beni. Şu anda tekrardan yeni bir elle devam ediyorum. Aynı ele giriş yapamadım. Yeni bir elden devam ediyorum arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde işte gelen güncellemeyle böyle bug'lar yaşanabiliyor bildiğiniz gibi. O kadar yoğun silah sesi var. Kime sıkayınız ya? Ah, burada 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 burada. Burada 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 topik zombi topik zombi. Topik zombi. Öldür öldür öldür. Lan ben oğlum bütün killlerimi çalıyorlar ya. Ben tamam, ben AKM ile sıkacağım. Belki de daha etkili olur. Topik zombi topik zombi. Vurun vurun vurun.
Tamam, bu zombiye vurun. Evet. Of, bir tane benim kilim var. Yes. Allah belanı vermesin. Dur lan. Bu uçabiliyor mu? Canı çok az kaldı. Onu vurmam lazım. Oo. Bizim takımı öldürdü. Lan böyle aşağıda durursam beni zombiler yer ki. Tamam, bu da güzel. Bu da güzel, gel buraya. Gel buraya, ağzına tükürüm ha. Adam bana pençeyi koyduğu gibi var ya. Şimdi bir dakika, burada bir şey var, bu ne? Çok fenayım. Şu an çok fenayım kesin. Bir dakika. Buradan uçabiliyor muyum ben? Evet, ben de uçabiliyorum. E bunlar beni görmüyor mu? Bana niye sıkmıyorlar hiç? Ha, zıplayamıyor. Zombiler zıplayamıyor. Zombiler niye zıplayamıyor ya? Zombilerin öküz gibi zıplayabilmesi lazım. Ayrıca skillimi nasıl kullanıyorum bilmiyorum. Yeşil bir şekilde mouse'la tıklayabiliyorum ama. Tamam dur, ben de yiyeyim, ben de yiyeyim, ben de yiyeyim, bekle. İşte bak, zombiler olarak biz zıplayamıyoruz arkadaşlar ve bu çok can alıcı bir durum gerçekten. Bunu açıyorum. Aha, gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Zıplatmasın, kaç, zıplanacak yere geçmeyin. Yiyin yiyin. Yiyin bunu, yiyin. Tamam. Ben de böyle büyük zombi olmak istiyorum. Zombilerin babası. Ben nasıl zombilerin babası olacağım acaba? Biz yendik değil mi? Biz mi yendik? Anlamıyorum ki ben. Round 2, tamam. Tamam, ben tekrar yerime geçiyorum. Tekrar yerime geçiyorum, bir dakika. Tamam, ben buradayım. Ben burada olmayı seçtim. Belki de ben zombi olabilir miyim? Belki de ben zombi olursam şunları hemen yiyeyim, dur. Zombi olursam yiyeyim şunları. Ha, almadım, tamam. Belki de bu modun olayı belki de öyle değil yani, yanlış anlamış olabilirim. Ne oluyor ya? Oha, zombi zıplıyor lan. Canı bir ya şu zombinin. Hey bayan zombi. Bayansı zombi. Abi böyle 60 mermili M4 de çok tatlı lan. Keşke şöyle 60 mermili bir M4'ümüz olsa değil mi gerçek şeyde? Oo, ne yaptı? Seni topik seni. Bu niye AFK zombi mi olur lan? Zombi dediğin AFK mi olur be? Buradan bir zombi sesi geliyor.
Tamam, biz muhafız olarak kalalım. Ben zombi olmayı pek beğenmedim. Oğlum bak, beynine sabitledim eğimi, yine öldüremedim ya. Bismillah. Heh tamam, artık bıçaklıyız değil mi? Gel buraya. Seni gidi çocuk adamın kardeşi. Satır sever misin? Tamam bir dakika dur, dikkatimi toplayayım. Ya şu skill'i nasıl açıyorum ben, skill'imi? Arkadaşlar o skill'imi nasıl açıyoruz onu bilenler yaz. Ula var ya, döner bıçaklarıyla dalarız oğlum. Bir dakika bir dakika. Şunu keseyim. Safety kesiyorum. Tamam. Böyle parçalaya parçalaya. Allah. Oo öldürdüm lan. Woo! Easy fucking shit. Kaç. Gel. Gel gelişine. Gelişine. Ana. Ama var ya, yargı dağıtmadık mı arkadaşlar sizce de şeyle? Resmen şeyle yargı dağıttım bak. O palayla var ya, bam güm nasıl vuruyordum ama. Ben yerime geçerim. Zombi olur muyum acaba? Hep bunu düşünüyorum. Zombi olma ihtimalim var mı? Dur olursam şunu yiyeyim bari. Olmadım. Oo bak orada adam oldu. Gördün mü? Demek ki öyle oluyor. Woo, easy fucking. 1 2 3 4 0 3 2 1 0. Başladı merkez, sona kalan hero. Köpürürsün lok lok lok. Gel buraya. Gel buraya. Seni gidi zombi seni. Ben muhafız olarak kalmalıyım. Çünkü o palayı çok beğendim. Böyle palayla bir koyuyorsun var ya. Demin 1 vs 1 kaldık zombiyle. Ben alayını doğradım. Sonuncuya böyle gelişine çakacaktım. Biraz erken bastım. Eğimim oturmadı ona. Hayır ne olur ölmek istemiyorum. Allah belanı vermesin zombi. Aşağıya düş. Aha. İşte şimdi. İşte şimdi. Şimdi. Allah bir dakika bir dakika. Gel buraya. Ağzına tükürdüm. O, lan kaç kişi saldırıyorlar bana. Hayır. Yardım yardım yardım. Ağzına. Al şunu. Ya başta çok güzel yargı dağıtmıştım ya. Niye AFK'sin Topik? Beklemesene orada. Adamın zaten bunun skin mi var lan kılıcında? Ölüyor alana bak mal. Sen bir malsın. Sen bir geri zekalısın ya. Bak yine ben birinciyim. Gördünüz mü? Yine ben bir yerde birinciyim. Muhafız olarak birinciyim ben. Çok fena bir birinciliğim yine var benim.
Üçüncülüğüm var mı? Tamam, çok fena bir üçüncülüğüm var arkadaşlar. Yani şimdi hiç de olmayabilirdi ilk elimizde. Hiç de olmayabilirdi yani. Tamam, üçüncülük için böyle plaketleri falan, tebrik plaketlerini alırım. <laughs> Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Bence eğlenceli mi? Evet yani eğlenceli gibi ama öyle çok da güzel değil açıkçası. Yani biraz arkadaşlarla da sarabilir, bilmiyorum. Ama oyunun arayüzünde falan genel olarak güncellemeler güzel. Umarım hileler de azalmıştır. Hileyle ilgili bir update yok, göremedim ama belki de arka planda bize söylemeden umarım yapıyorlardır diyelim. Bu videomuz arkadaşlar bu dakikaya izleyen tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim canı gönülden. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok sevdiğimi de sakın unutmayın. Bay bay.